Bu şekildeki sorularda arkadaşlar merkezin aldığı yol, çemberin aldığı yol şeklindeki sorularda açıya dikkat edeceğiz. Burada çemberi görebilmek için biraz daha büyük çizeceğim. Hemen şu şekilde arkadaşlar merkezden teğete yarıçap indirirsek burası iki kök üç olacaktır, dik olacaktır. Merkezden teğete yarıçap indirdiğimizde dik ve iki kök üç olacaktır diyoruz. Merkezden yüz yirmi dereceye eğer doğru çizersem altmış, altmış bölünecektir diyoruz. doksan, altmış, otuz olacaktır. altmışın karşısı iki kök üç iken otuzun karşısı iki gelecektir. Geriye on bir metre kalacaktır. Aynı şekilde burada da yine iki birim olacaktır. Geriye on yedi metre kalacaktır. Tekerimiz A noktasından arkadaşlar başlıyor. Bu noktaya geliyor. Yani on bir metre alıyor. Sonrasında burada yüz yirmi derecelik bir açıya düşmüş oluyor. Sonra arkadaşlar buradan devam ediyor. Yani şu arayı almıyor yol olarak merkez. Bu durumda on bir metre buradan, on yedi metre buradan, yirmi sekiz metre alacaktır arkadaşlar merkezimiz. Yani cevap seçeneğimiz C'dir. Burada arkadaşlar teğet çemberlerin merkezlerini eğer birleştirirsek bir kare elde etmiş olurum. Çeyrek daireler elde ederiz. Kalan şeklin çevresi soruluyor bize. Çeyrek dairelerin yay uzunluğudur arkadaşlar. Bu durumda iki pi r'si beş birim olarak verilmiş bölü dört diyorum. dört tane çeyrek daire olduğu için çarpı dört demem yeterli. Buradan da arkadaşlar on pi gelecektir şeklimizin çevresi. Cevap seçeneğimiz C'dir. Bir kenarı üç kök iki olan eşkenar üçgeni aldık. Burada arkadaşlar boyu dokuz kök iki olan bir ip K ucu. Şimdi burada hemen şöyle K ucunu çiziyorum. Biraz daha uzatırsak daha iyi olacak. K ucunu şu şekilde çiziyorum arkadaşlar. K ucu burada. üç kök ikisi şimdi şu şekilde çizdiğimde arkadaşlar şu şekilde üç kök ikisi buradaysa geriye altı kök iki kalacaktır diyoruz. Sonrasında buradan devam ettiriyorum. Şu şekilde. Burası altmış derece ise dışarısı yüz yirmi derecedir. yüz yirmi derecelik bir daire dilimi yaptık. Sonrasında yine burası altmış derece ise geriye yüz yirmi derece kalacaktır. yüz yirmi derecelik bir daire dilimi daha yaptık. Sonrasında arkadaşlar yine altmış derece var. yüz yirmi kalacak. üç kök iki kaldı son olarak. Burası da yüz yirmi derecelik daire dilimi yapacaktır. Yani burada alan olarak pi r kare dokuz kök ikinin karesi yüz yirmi bölü üç yüz altmış artı pi r kare yani altı kök ikinin karesi yüz yirmi bölü üç yüz altmış artı pi r kare yani üç kök ikinin karesi yüz yirmi bölü üç yüz altmış yapacağız. Buradan da arkadaşlar baktığımızda toplam seksen dört pi yapacaktır. Cevap seçeneğimiz E'dir. Teğet çemberler görüyorum. Merkezleri birleştiriyorum arkadaşlar. Bizden taralı şeklin çevresi isteniyor. Baktığımda iki çeyrek daire, iki küçük çeyrek daire, bir yarım daire yapar. Bir tane daha yarım daire var arkadaşlar. Yarıçapı üç olan iki pi r bölü iki diyorum. Yarım daire yaptı ikisi. Bu ikisini bakıyorum arkadaşlar. Yarıçapı iki olan bölü iki artı bir de arkadaşlar en küçük yarım daire var. iki pi r bölü iki diyorum. Buradan ikileri sadeleştirdik. üç pi, iki pi de burada beş pi, pi de burada altı pi. Yani cevap seçeneğimiz B'dir diyoruz. Sorumuzda arkadaşlar eşkenar üçgen olduğu için Katlama sırasında daire parçalarının kesiştiği nokta eşkenar üçgenin ağırlık merkezidir. Buradan ağırlık merkezine ben doğru parçaları çizersem eğer bu doğru parçaları birbirine eşittir diyoruz. Eşit kirişlerin arkalarında kalan daire parçaları birbirine eşittir. Bu halde ben bu mavi parçayı buraya taşıyabilirim arkadaşlar. Aynı şekilde bu mavi parçayı da buraya taşırsam burada ne yapmış oluyoruz? Eşkenar üçgenin alanının üçte birini elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Taralı alanlar toplamı olarak. Bu durumda diyoruz ki eşkenar üçgenin çevresi on sekiz ise bir kenarı altı birim olacaktır. Eşkenar üçgenin alan formülü a kare kök üç bölü dörttür. Yani dokuz kök üç olacaktır. üçte bir olacağı için arkadaşlar dokuz kök üç bölü üçten üç kök üç çıkacaktır. Cevap seçeneğimiz E'dir.